Bildiklerim ağır geliyor artık bana. Yaşlandım, hastalandım. Yalvardım Rabbime. Eğer canımı almazsan her şeyi bir bir kızıma anlatacağım dedim. Ama Allah biliyor ki şimdi hiç cesaretim yok. Bu mektubu kızımız okuyunca ne der? Mektup öbür ceketimde mi kaldı acaba?
Baba! Baba! Baba iyi misin?
Ha, kızım, iyiyim.
Baba senin ilaçların nerede? Yok mu ilacın yanında?
Yanıma almadım.
Baba hızlı hızlı öksür ne olur. Hızlı hızlı öksür. Kahretsin çekmiyor. Çekmiyor işte çekmiyor. Niye çekmiyor? Baba! Babacığım! Baba! İmdat! Baba!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Çekiyor. Babam korkma, şimdi yardım çağırıyorum tamam mı? Derin derin nefes al, sakın korkma.
Zeynep? Alo. Zeynep sesin gelmiyor. Zeynep. Zeynep neredesin sen? Ne? Tamam Zeynep, sakin ol. Tamam, siz bir yere kıpırdamayın, ben hemen geliyorum.